Tuvalet kağıdımız bitiyordu. Tuvalet kağıdı aldım. Bir tane daha aldım. Sanki çok sıçıyormuşum gibi. O kadar yoruldum ki. De İngiltere çok kasıyor ya. 4 kere falan arıyor sizi. Yemin ederim sadece 2 tane fotoğraf çekinip döneceğim. Petek'te kalacağım. Petek İngiltere'ye gitti. Orada dil öğreniyor. İlim bilim öğreniyor. Otrivin bağımlılığım olduğu için geceleri biraz horluyorum. İnşallah kızı odasından etmeyiz yani. Uçakta tuvalete gelmekten cidden nefret ediyorum. Lavabo. Hazır mıyız? Çekiyorum. Uçak inmedi arkadaşlar. Pilot dedi ki dedi ve bıraktı uçağı.
Ya ben bununla mı uğraşacağım?
<laughs> Kameram böyle fırladı yerlere falan. Korkunçtu. Şimdi bavulumu bulamıyorum. Bize bu numaralar vahiyle mi geliyor? Nereden bakıyoruz bunlara? Günaydın. Petek bir şey demedi ama gece inşallah horlamamışımdır. Ben de horladıysam diye bize kahve alacağım. Ama buranın giriş çıkışı nerede ya? I want latte. Latte, latte. Two lattes.
Small, large?
Large. Like, do you have lactose free? No. Two dairy o zaman.
Burada benim sevgilime laf soktu.
Aa. Aa, öyle mi?
Erkekler cringe.
Erkekler genel cringe.
Takdirde bizden ay öncesi ya. Dedik bırakmak istiyorum burayı.
Bugün burada olan başka bir arkadaşımla kahvaltıya gideceğiz. Aslında kahvaltı değil de böyle brunch gibi. Oradan da Petek'le buluşup böyle artık ne yaparız? Şehrin üstüne altını mı getiririz? Duş aldım ama kendime geldim. Şansıma da hava çok güzel. Biliyorsunuz Londra'nın normalde havası bok gibi olur. Benim geldiğimi duyunca hemen düzeltti kendini. Dün size yaptığım gerizekalılığı anlatıyorum. Burada bir tane havalimanı var. Çok fazla havalimanı var ama benim geldiğim bir tane havalimanı var. Oradan da hızlı tren var. Şehre direkt gelebiliyorsunuz. Yoksa taksi çok pahalı, Uber çok pahalı. Onlarla gelmeniz gerekiyor ve 69 pound'u gösteriyordu. Ben bir gece diye bir düşündüm. Sonra ben trene bilet aldım. Tren 19 pound. İndim trene. Trenden indim. Metroyla binemem. Artık dedim ki hani Uber çağırayım. Kısa yol zaten. Eşyalarımı en azından Uber'le rahat bir şekilde götürürüm diye. Abi Uber 50 pound tutmasın mı? Ben sadece 5 pound kar ettim. Taksiye binmeyerek. Bu nasıl bir mantık? Ben 67 kilometre geliyorum. 69 pound diyorsun bana. Geliyorum burada 10 dakikalık yol için 50 pound diyorsun. Bunların matematiği de yok. Neyse sonuç olarak benim gerizekalılığım. <laughs> Oradan bakmam lazımdı. Ama yani mantıken böyle bir şey olacağını düşünmedim. Saçlarım da olmadı, tutmadı bugün ya. Yani 10 dakika önce yaptım. Bari bir evden çıkana kadar, bir odadan çıkana kadar kal. Dümdük. Dümdük. Gelirken Uber'ci adam dedi ki kaç hafta kalacaksın? Abi dedim ne haftası? 5 günlüğüne buradayım. O da dedi ki bavulları görünce şey zannettim <laughs> falan yaptı dedim. Yok. Nasıl? Sade bir makyaj yaptım. İnce bir şey çok getirmemenin pişmanlığını yaşıyorum. Hep kazak dolu. Şimdi onun altına şöyle bir pantolon. Bu da kirli bayağı. Bayağı kirli. Sileriz, sıkıntı yok. Hazır hava güzelken o şey yerine, kazak yerine bunu giysek. Altına da samba. Ama Petek'in kıyafeti bununla uygun değil ve ben arkadaşlarımdan farklı bir vibe'da giyinemem. Öyle bir özelliğim yok. Petek'i okulumdan aldım arkadaşlar. İlim bilimi öğrendi bugün.
Evet, ben çok çalışkan bir insanım.
Alışverişe gidiyoruz. Çok elit insanlar olduğumuz için müzeye gitmek yerine.
Evet. Hiçbir şey almadığımız için yanımıza. Aa, müzeye biz gittik geldik.
Evet. Evet. 5 müzeye gittik.
Evet, zamanımız işte bu kadar kaldı.
Abi para çok güzel bir şey. Parayla göt satın alabilmek bir privilege yani. Bakınıyorum bakınıyorum. Abi sadece güzel bir elbise istedim ve ucuz bir şey istedim. Çok mu şey istiyorum? Bence çok şey istemiyorum. Abi içimdeki kokoş şunları çok beğeniyor. Mesela şu markanın adı PH5. Neden? Tamam, buldum yerimizi. Tamam. Lütfen çok pahalı olma. Lütfen çok pahalı olma. Lütfen çok pahalı olma. Yani gördüklerimizden daha az, 179. Yani bu gözler neler gördü. Oha. Dur.
Nasıl abla? Bak şuraya da böyle bir jilet gibi, Huda Beauty bir pişak gibi yapıştırdın
Şey için.
Osmanlı tokatını ona bir yapıştırdım.
mı?
Kanka tövbe bismillah, bu ne ya? Ay bana bakıyor. Bana bakıyor. Siktir git. Siktir git. Petek. Bu süt yeni mi?
Aha.
Petek'in bana aldırıp beni batırdığı ürünlerle makyaj yapacağız. Önce gözlüğümü göstermek istiyorum. Yüzüme olan tek gözlük buydu. Dereceli küçük.
Tek değil bu arada.
Ne?
Diğeri de güzeldi.
Diğeri de güzeldi. Petek dedi ki ikisini de al.
Ha?
Öyle dedin, ikisini de al dedin. Gösteriyorum. Önce yüzümüzü iyice nemlendiriyoruz. Çünkü geçen sefer kuru kalmış. Birileri söyledi. <laughs> Bugün hava bok. Götüm yani. Yani dün ne kadar güzeldi. Petek'in arkadaşlar ilk tanıştık Petek'le. Ben işte anlatıyorum çok iyi kız falan filan. Sonra dedim ki ama falan diyor. <laughs> Başarı dedim.
Kime dedin?
Ama bu arada başkası olsa daha fazla batardı. O kadar batmıyor çünkü tek kötü özelliği o aşkım.
Bir de dedi ki Petek, senin dedi gözlerin dedi. Baksa dedi şairler şiir yazar dedi. Öyle güzel kahverengi. Dedi ki sana dedi mürdüm kalem olacak. Mürdüm kalemin var mı dedi. Dedim tabii renk renk seçenek seçenek. Yok. Arkadaşlar fırça ya.
Sür.
Fırça nasıl bu kadar pahalı bir şey olabilir? Böyle dedi ama Petek. Fırçasız dedi olmaz. Kadın da diyor ki şey etkisi, parmak etkisi veriyor. Benim parmağım var zaten beleşe. TikTok'ta bir kızda görmüştüm bu arada. Sonra Petek kullandı sabah. Dedim ki oha. Kadın bu arada şey dedi. Çok az dedi yeter dedi. Çok çok az dedi yeter dedim. Bu arada İngilizler gerçekten bok gibi makyaj yapıyor. Kadın nereye sürdü biliyor musunuz? Şuraya sürdü. Buraya kadar çıkarmadı. Ben nereden anlayacağım burada? Burada zaten morluk yok. Sonra <laughs> Petek böyle yaptı. Abla sen ver şunu bana bir dedi.
Kadınların yaptıkları.
Bak. Ben yanlış bilmiyorsam biz Prada'da değildik. Bottega'da değildik. Yani böyle inanılmaz pahalı bir şeyde değildik, tamam mı, dükkanda. Kadın böyle
Ay, bu ne yoğunluk? Tamam bakayım. Small'u mu? Tamam.
<laughs> Petek en son diyor ki ben çok sinirlendim Zeynep. <laughs> Tutma beni. Burada allığımız var.
Likit olanı ilk sür.
Likit onu mu süreyim? İlk onu mu süreyim yoksa direkt onu mu süreyim?
İlk onu.
Dün bir allık sürüyor. Bak. Allık rezervleri biter. Yani <laughs> günde kullandığı allık kilogramı. Böyle bir tester verdi. Allah razı olsun senden. Sephora çalışanından hallice. Bu allık da el yapımıymış yalnız. Belirtirim.
Nasıl süreceksin abla, göster bize.
Tamam. Ama dur önce bunu biraz şey yapalım. Bu emsin biraz.
Ne demek emsin?
Peteği okuluna uğurladık. Ben bir süpüreceğim. Toz alacağım. Burada bir elbise bakacaktım. O yüzden geldim. Bir de böyle güzel bir hem kafe hem de kitapçı olan bir yer bulmaya çalışıyorum. Bir de çok değişik bir şey fark ettim. Stradivarius'un önünden geçtim daha demin. Ve Türkiye'deki bir oda kokusu parfümü gibi bir şey kullanıyorlar. Burada da aynı. You good? Hi, I'm good, you? Yeah, good. Hamburger yiyecektim. Salatacı gördüm, dedim hadi. İyisin bugün vücut. Bağırsaklar. Dedim ki adama sos dedim hangisini seviyorsan onu koy dedim. Favorin olanı koy dedim.
Ben diyor karıştırıyorum diyor şöyle ben de.
Dedim koy, ne yapıyorsan yap. Sanki biliyorum onların ne olduğunu. Evet. Zaten sevdiğim şeyleri seçtim. Marul var, ekmek var, tavuk var.
Bilmediğin şeyi yemeyeceksin. Alo sana diyorum ha. Alo sana diyorum ha. Kalk uyan. Uyan. Kanka. İşte aradığımız kostüm abi. Biraz soğuk da anlayacağınız üzere. Şimdi sabah gezdim, tozdum. Bir şey yapmadım aslında. İnsanların siparişlerini aldım. Şimdi Zeynep'le saçma sapan alışveriş. Tuvalet kağıdımız bitiyordu. Tuvalet kağıdı aldım. Bir tane daha aldım. Sanki çok sıçıyormuşum gibi. Abla bir tane böyle kurabiye aldım. Canım çekti. Buna da 3 pound vermiş bulundum. Peteğin bütün yoğurtlarını yediğim için proteinli yoğurtlar aldım bize. Bunu alma sebebim sadece çok ucuz olmasıydı. İndirimdeydi. Sağlıkçıdan ne aldım? Kahveli kraker. Ben. Bu süt niye Türkiye'de yok? Sevdiğim tek yulaf sütü. Böyle bir göstermeyeyim, pre-workout aldım biliyorsunuz. Hasıl. Siyah jelibon aldım. Evet, buna para verdim. Bir de şekersizmiş bak. Probiyotik aldım. Başka hiçbir şey almadım. Petek beni sucuk ekmek yemeye getirdi. Ne yaptınız Londra'da kanka? Sucuk ekmek yedik işte. Avokadolu.
Ama çok güzel.
Güzel. Avokado ne alaka peki sucuk ekmek? Gerçekten bizim için açtırdı. Şimdi eve gidiyoruz. Akşam yemek yiyeceğiz. Evet. Buraya geldim, benim bir konuşmam değişti tamam mı? Evet falan yapmaya başladım herhalde. Çok para harcadığım için. <laughs> Sonra Petek böyle dedi, kanka dedi bir kere daha evet dersen ağzına patlatacağım dedi. Sonra düzeldi. <laughs> Korktum herhalde.
Kaç kilo?
Oha 54, 55 olmuşum. Allah kahretsin.
Kaçtın ki?
50.
Şimdi bunu veriyoruz. Al bakalım. Ama inip çıkman lazım kızım. Kaçtı tam olarak?
54, 90.
Ha, tamam.
62.
Yani. <laughs> Kaç kanka?
8 mi?
Oha. Bir daha tartıl bakın, belki yanlıştır.
Kanka tartılmak istemiyorum, görmek istemiyorum kilomu.
Kanka eline verdim.
Tamam, bunu çekmez miyim?
55. Bir çıkıp çıkıp yapacağım. Bir daha. Yani.
7. 7,5. Sınırda tam.
İyi. We are clean.
Yaklayayım.
<laughs>